Kızım senin adın neydi?
Kübra. Boncuk seçiyorum. Arkadaşlar deri cennetinde. Evet, günaydın. Günaydın, merhabalar. Bugün haftanın ilk gününden programımıza başlıyoruz. Bu hafta çok önemli bir hafta. Değişen şeylerin olduğu ilk uyum haftası. Yani Ramazan öncesi hem de. O yüzden direkt Ramazan'la birlikte başlamıyor olması çok iyi oldu. Yani benim aslında kurslarla birlikte başlayan bu ikinci dönemim. <laughs> Karlar biraz daha erimiş ama sabah çok don vardı bu arada. Kaymaktan son anda kurtuldum. Simitimle e, Felek'ten bir Üsküdar günü yapacağım. Evet, Felek'ten. Ama çok soğuk. Bu Üsküdar'ın minik şeyleri otobüsü denk geldi. <laughs> Çok iyi oldu. Nerelere geldim? Bugün kurs günü. İlk gelmiyorum ama bu seferlik ilk geldiğim bir gün. Mecburi olarak sabaha bir şey koymak zorunda kaldım ve tahminimden geç kaldım. Bir de yanlış durakta indim. Ve sıklıkla geldiğim bir yer olmadığı için de yani doğal olarak karıştırdım yani. Ama bugün çok güzel. Hiç soğuk değil yani. Soğuk namlı hiçbir şey yok. Arada bir güneş çıkıyor, hoşuma gidiyor.
Hangisini istiyorsa onun üzerine.
Bu Amerikan.
Mermer Şahi ile Amerikan arasındaki incelik mi farkı var?
İnce farklı.
Hmm.
Bu daha tok.
Bu Amerikan bu değil mi?
Diğerini de kullanabilirsiniz. Yazma, hmm. eski yazmalar. Bunu şimdi yapıyoruz ya. Bu konuya dair olsun.
Dur kızlar, şunları toplayalım da dağınık olmasınlar.
Bu boşluğu ayarlayın. Şöyle. Oraya da bakın. Tamam mı?
Tamam.
Güzel kızım, senin adın neydi?
Tamam.
Kübra.
Kübra.
Sınıfımızda genç olması ne güzel ya hocam.
Ben Şahinaz.
Evet, ben de genç.
İnsan şey
Boncukçudayım. Boncuk seçiyorum. Bir tane sepet var. Şöyle onun içinden arıyorum. Çünkü güzel bir model buldum. Ee, bugün dokuma var. Dokumadan önce de birkaç işim vardı. Beyazıt'a gidiyoruz. Şu an deri alacağız. Umarım istediğim gibi bulabilirim inşallah. Arkadaşlar deri cennetindeyim. Deri seçiyorum. Torbada. Şimdi gara geldim. Dilara'nın yanına geldim.
Bu ne şıklık ayol. Maşallah. Ay bayıldım kombinine.
Aa, teşekkür ederim. Ben de çok bayıldım.
Arkadaşımın yüzüğü var. Yüzüğü, yüzüğü. Göster. She said yes dedi arkadaşlar. Bana değil. Bana değil ama neyse.
Ben bunu götürüyorum. Evde şu kadarını bitiririm.
Şey sanki. Sanki
Ne yapıyorsun abla?
çizimini çekiyorum. Hmm.
Birazcık şurası yamuk oldu.
Olsun. Hmm, çok güzel. Ne çıktı?
On beşinci.
on beş Temmuz. Oyun oynuyor.
Ama iki tane bu. Ay bir tane buldum.
Yine buradayız. Evet. Döndük dolaştık yine masaya geldik arkadaşlar. Ramazan'ın ilk günüydü. Biraz uyuyamadım sahura kalkana kadar ki o süreçte. Ve akşama doğru bir hafif bir baş ağrısı başladı. Sadece çok acıkmadım çok şükür. Amcamlardaydım iftarda. Sonra biraz çocuklarla vakit geçirdim derken eve geldim. Ee, biraz geri sarayım. Dün Sirkeci'de işte işlerimi hallederken bir de hakikate gittim ben. Geçen ajanda videosunda her şey defteri yapmaktan bahsetmiştim ve bir tane defter gösterdim. Ben onu kullanamadım arkadaşlar. Sonra yine bir defter açığı çıktı. Böyle yazı yazmak istediğim zaman kullandığım bir defterim var. Açıkçası ben biraz böyle e, bir şeyleri unuttuğumu fark ettiğim için ve bu çok konforlu bir durum değil bu arada. Yani haftayı hatırlamakta bile zorlanmaya başladım. Bu hani belki vitaminlerle alakalıdır, belki başka bir şeyle alakalıdır bilmiyorum ama ben de geriye dönüp baktığımda şu gün şunu yapmışım diyebilmek istiyorum. Bu yazı kısmına da dökmek istiyorum. O yüzden bir tane normal herhangi bir defter aldım. Sonra aldıktan sonra şey yaptım. Başka rengi yoktu. E, sorsa mıydım, sormasa mıydım falan diye böyle bir şey oldum. Ama aldım yani. İçine de yazdım bu arada. O yüzden geçen geçti yani. Sonra Ramazan'da bu yıl gerçekten birazcık daha böyle e, hakkaniyetli geçirmek istiyorum. Yani hedeflemiştim bunu. Takipleştiğimiz bazı kızlar böyle e, P D F'ler hazırlamışlar. Birkaç böyle denk geldi. İçlerinden en sadesi ve en hani benim şeyler vardı. Böyle ajanda olarak vardı. Ben onları çok kullanabileceğimi sanmıyorum. Zaten normalde de çok ajanda insanı olmadığımı söylemiştim. Şöyle bir e, bunu da şey linkini ekleyebilirsem açıklamalara eklerim. Böyle işte aylık hedefler, takvim, namaz ta- takibi, günlük zikirler var, bir de dualar var. Kur'an-ı Kerim hatmi, cüzler, bir de alışkanlık ta- takibi diye. Bu kısım böyle. Sonra ben bir şey yaptım. Şurada gözüme çarptı. Bunun da videosu gelecek. Nasıl yaptığımla ilgili. Böyle çok tatlı bir şey yaptım. Sonra gelelim siparişlere. Normalde gelen kargoları gerçekten açmadan asla bırakmam. <laughs> Asla. Şimdi ben fantastik okumayı çok seviyorum. Ve Çok hızlı geldi bu arada. Dün aldım yani bunları ben. Evet arkadaşlar. Tuğla gibi. Ay aldım gerçekten. Ay çok güzel. Bir fantastik seri arıyorsanız tavsiye ediyorum. Diğer kitapları da böyle bu arada. Kalınlar. üç kitap. Bir tık daha böyle yine distopik dünyanın o belirli kuralları falan var ya. Biraz daha öyle bir şey. Sonra bir tane de teknolojik bir şey geliyor bu sefer. İnşallah. Aa, ev halini çekerken şöyle bir mikrofonum var. Kablolu mikrofonum ve bu jack girişli. Ee, telefonda da bir şeyler çekmek istediğim zaman bunu telefona takamıyorum. Ee, Apple gerçekten çok yardımcı oluyor bize hayatı kolaylaştırmak için. O kadar minik ki herhalde bu. Şimdi videoda denemek istiyorum ama birazcık çok merak ediyorum. Aa, taktım. Şu an taktım. Merhaba. Merhaba. Ee, şu an mikrofon denemesi yapıyoruz. Çok heyecanlandım. İnşallah işe yarar ya. Yani bunu niye kullanamıyorum ya? Bunun mu ucu bozuk acaba? O yüzden hani bunu yanımda alıp tek tek dükkan dolaşıp alayım diyecektim ama internetteki fiyat daha uygundu. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. <laughs> Çok üzüldüm şu an ya. Baya, bayağı üzüldüm şu an. Çünkü ol-, olur gibi düşünmüştüm açıkçası. Ee, bu video böyleydi. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. <laughs> Ee, bir önceki videoyu ve bunu izlemeyi unutmayın diyorum.